Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda ne yapıyoruz? Bugün Yıldız Askeri'yle maçlar yapacağız arkadaşlar. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yüz elli sekiz gücündeyiz. Yıldız Askeri'yle maçlar yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ee, özel olarak üç, dört, beş, on özeliz arkadaşlar. Ee, ve güzel maçlar yapacağımızı ümit ediyorum arkadaşlar. Hemen lige dalalım. Bu arada sizler de videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, dört bin aboneye doğru gidiyoruz bildiğiniz gibi. Hadi bakalım. Bu arada canlı yayınlar açıyorum. Videolar çekiyorum. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Canlı yayınlarda da işte takılıyoruz abi canlı yayında. Haberiniz olsun. E, zaten bildirim falan gelir yani arkadaşlar canlı yayın açtığımda, haberiniz olsun. E, ve ilk rakibimiz abi rakip bulmuyor ya. Vallahi saatlerimiz on buçuk abi, rakip bulmuyor. Maalesef ki. Ee, evet. Rakip bulunuyor diyor. İnşallah bir gün bulacak rakibimiz arkadaşlar. Yıldız Askeri'yle maçlar yapacağız inşallah abi. Ee, maalesef bulmuyor abi rakip ya. Yemin ediyorum size. Hadi bakalım. Evet. Mert Begovic geldi. Bol şanslarımızı yollayalım Mert'e. Evet Mert, bol şans Mert. Ee, bu arada Euro iki bin Euro dedim. Ee, işte etkinlik gelmiş arkadaşlar. Dünya Kupası etkinliği gelmiş. Onu da göstereceğim şimdi birazdan. Şuradan üçüncü golümüzü yazdık arkadaşlar rakibimize. dört de geldi. Ee, ve maçtan çıktı arkadaşlar rakibimiz. Biraz e, seri maçlar atalım arkadaşlar. Direkt olarak hemen girdim maçımıza arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, güzel bir rakip gelirse. Hasan Gözde geldi. Evet, Hasan Gözde'ye selamlarımızı yollayalım arkadaşlar. Buradan bol şansımızı yollayalım abi. Hasan Gözde. Hadi bakalım. Bir flash boom kendisi birinci golünü yazmış bulunmakta arkadaşlar. Ee, güzel ya. Vallahi güzel yani arkadaşlar. Ee, karakter cidden güzel. Hadi bakalım. Şuradan alttan üstten yazar mısın usta? Ustacım yaz abi artık, yaz ya. Neyse. Hadi. Hadi Hasan Gözde. Sokar team derken. Evet. Üçüncü golümüzü de yazdık arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Hadi bakalım. üç iki oldu şu an. dört iki oldu, yaptık arkadaşlar. Dördüncü golümüzü de yazmış bulunmaktayız. Güzel. Hadi bakalım. beş de geldi arkadaşlar. Rakibimize. Altıncı golümüzü de yazalım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde altıncı golümüzü de yazmış bulunmaktayız abi. Hadi bakalım. Rakibimize de bol şansımızı yollayalım arkadaşlar Hasan Gözde. Evet.
yedi. Karakter güzel arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Yıldız Askeri'nin ayakkabısı sanki e, karakteri yavaşlatıyor. Öyle bir duyum aldım ve gerçekten de öyle arkadaşlar. Sence? Ya bilmiyorum arkadaşlar. Sizce öyle mi? Yoksa hayal ürünü mü? <laughs> e, bakalım. Hatta aksesuarını değiştirelim arkadaşlar Yıldız Askeri'nin. E, farkı anlayacaksınız arkadaşlar zaten. Hadi bakalım hangi aksesuar alalım? Ustayı alalım. Bakalım. Ustayı aldık. Usta ayakkabıyla fark olacak mı arkadaşlar? Merak ediyorum açıkçası. Senataryum geldi. Bol şanslarımızı yollayalım rakibimize. Hadi bakalım. Şuradan ay, yanlışlıkla şey attık arkadaşlar. Güzel. Ee, büyük kafayla başladı ve gerçekten de arkadaşlar Yıldız Askeri'nin ayakkabısı bir tık düşürüyormuş. Yani şu an oyun hızlandı ya arkadaşlar. Yıldız Askeri'nin e, ayakkabısı cidden biraz hızını düşürüyormuş. Sanki yavaşlatıyormuş abi karakteri. E, bilmiyorum arkadaşlar, bana mı öyle geliyor yoksa siz, e, siz de mi öyle diyorsunuz sizce? E, arkadaşlar bu arada F P S'imiz çok düşmüş abi ya. F P S çok düşmüş abi. Evet, iki yüz kırk F P S abi. Evet, hadi bakalım. Bir ikinci golünü yazdı rakibimiz arkadaşlar. Gülüyor bakalım. Gülme reis gülme. Maçın sonunu izle öyle bir gül. Diyorum, başka bir şey demiyorum abi. iki yüz otuz F P S abi. Dün, dünkü işte iki gün önceki videomuzda abi iki yüz yetmiş F P S oldum. Bu kadar niye düştü ya? Neyse bakalım. altı da geldi arkadaşlar. altıncı golümüzde yazmış bulunmaktayız rakibimize. Evet. Hadi bakalım kral. Alttan orada hiç de özel açmamışız abi. Gayet güzel. Rakip özellerini at, açtı yani arkadaşlar iki özelini. Şuradan hadi bakalım. yedinci golümüzde yazdık abi. yedi de geldi. Gayet güzel. Hadi bakalım. Bu arada bu videoda sizlerden ricam arkadaşlar yüz like üstü gelirse de geçen videoya yüz like gelmiş arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ee, devam ediyoruz yani bakalım. Rakip özel açacak mı arada merak konusu oldu yani. Hop. Rakip bu saatten sonra özel açmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum açıkçası. Evet. Bol şans. Evet, bol şansımızı yollayalım arkadaşlar rakibimize. Bu arada ayakkabısı da güzelmiş. Brezilya ayakkabısı arkadaşlar. Ee, bir Brezilya ko- abi su satıyor ya. Rakip su satıyor. Oraya yakışmadı. <laughs> Evet. Devam edeceğiz. İnşallah devam edebiliriz arkadaşlar. Evet, aksesuar olarak bakın yıldız askerine bu bununla bir oynayalım mı arkadaşlar bu sette ya? Ne diyorsunuz? <laughs> Değişik bir set. Bakalım. Yok, bu bayrağı takmam.
Gözlüğü var mı bunun? Gözlüğü yok herhalde arkadaşlar. Evet, güzel. O zaman uyumlu olması için arkadaşlar böyle yapalım. Evet. Oo, çok uyumlu oldu bu arada arkadaşlar. Bir tık yani kuyruk olmadı gibi. O yüzden kuyruğu da şöyle yapsak. Abi gerçekten güzel oldu ya. Ne diyorsunuz beyler? Bir dakika. yüz kırk dokuz gücündeyiz. Oynayalım bir maç. Deneyelim arkadaşlar bir maç ya. Merak ettim açıkçası. Nasıl oynanıyor? Ayakkabısıdır olur şudur nasıl oynanıyor merak ettim açıkçası. Evet, hadi bakalım. Ee, sıfır bir Bebetto geldi. Zaten rahatlıkla yenebileceğimiz bir rakip geldi. Allah'tan. Hadi bakalım. Bol şansımızı yollayalım arkadaşlar rakibimize. Oo, ayakkabı var da yani hızlı ya ayakkabı arkadaşlar. Hızlı hızlı. Yani şu an kariyer, e, şey gücümüz düştü ama hızlı yani ayakkabı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Bayağı hızlı yani ayakkabı. Ama kostümleri beğenmedim. Şu kuyruktur, odur şudur beğenmedim arkadaşlar. Bilmiyorum açıkçası yani sizler ne düşünüyorsunuz? Hiçbir fikrim yok. Evet. Bu arada oyunun en iyi karakteri sizce Kaos Şövalyesi mi? Antik Golem mi? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Sizce Yıldız Askeri mi daha iyi? Kaos Şövalyesi mi? Merak konusu açıkçası arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop. beş iki şu an. altıncı golümüzü yazdık abi rakibimize. Çok güzel. Yani güzel ya abi kostümler yeşil, yemyeşil olduk arkadaşlar ya. Bir de Flashbank'a bu yakışır ya. Flashbank da yeşil ya, yeşimsi. Yakışır abi Flashbank'a, şimdi aklıma geldi. Bayağı yakışır yani. Evet, sekiz iki. Güzel. dokuz iki yaptık ve bence rakibimiz artık durması lazım arkadaşlar ya. Derken teşekkürlerimizi yolluyoruz arkadaşlar rakibimize. Ee, şöyle bir Flashbank'ı göstereyim arkadaşlar. Flashbank'la abo. <laughs> Neyse, ayakkabı kalsın mı? Yok arkadaşlar ya. Neyse. Şuradan standart şeylerimizi alalım. Evet. Ya da şöyle mi yapsak? Mesut abinin geçen eskiden bir yayınında gördüm. Şöyle bir ko- kostüm vardı arkadaşlar. Kombini vardı. Bu muydu? Bilmiyorum açıkçası. Ha, hatırlamıyorum. Ee, kuyruk bu şekilde herhalde ya. Ne bileyim. Oynayalım. Oynayalım. Bu arada retromuz yok arkadaşlar. Maalesef.
Ee, oynayalım arkadaşlar rakibimiz. Yeni maçımıza geçelim. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş arkadaşlar. Çok seri bir şekilde dokuz dakika olmuş videomuz. Bu arada sizler de hala like atmadıysanız like atalım arkadaşlar. Yani videomuza nickimiz bu arada nasıl olmuş? X Kaan Gamez X. Evet. Ee, biraz böyle takılalım. Konuşmaya tekrardan geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım. <clears throat> Bu arada kostüm de güzel oldu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yani bir tık bir tık güzel oldu. Yani. <laughs> Evet, devam. bir bir. Yapacağız mı? Deli. Deli biz, sen deliysen biz de deliyiz be aga. Birinci golümüzü yazdık arkadaşlar rakibimize. Bu videoda hiç yenilmedik. Bakalım. Yenilmek istemiyorum arkadaşlar. O kadar sağlam bir rakip gelmedi çünkü. Evet, devam ediyoruz. dört bir. Maçımız bitti, evet. Rakibimize teşekkür ediyoruz. Maçtan çıktığı için. Güzel. Evet. Yani bu şekildeydi arkadaşlar. Aksesuarları falan da değiştirdik. Bence aksesuarlar olarak, o, aksesuar olarak e, şu aksesuarlar best arkadaşlar ya. Bunlar best yani. Bazen de şöyle yaparız abi. Dediğim gibi. Ya da şöyle bir ayakkabı var arkadaşlar. Andro ayak. E, bununla da oynayalım bir el. Çok güzel bu da arkadaşlar. Sonra videomuzu sonlandıralım. Ee, on bir dakika olmuş zaten, bir maç daha yapalım arkadaşlar. Sonra videomuzu sonlandırırız. Bakalım kim gelecek açıkçası. Ee, evet, Leopard geldi. Bol şans arkadaşlar. Evet, bol şans. Hadi bakalım, Leopard'a selamlar olsun. Buradan birinci golümüzü abi, rakip zorlayacak bizi ya. Birinci golümüzü yazmış bulunmaktayız arkadaşlar. Leopard'a. Evet, alttan ikinci golümüz de geldi arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Şuradan hop. üç de geldi arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam ediyoruz yolumuza. Bakıyoruz. Ee, üç bir. Evet, güzel. Maç çekişmeli geçecek ya. Reis'le. Özelli oynayacağız herhalde. Aynen öyle. Hadi bakalım. Büyük kalesi. Abi özel yerini kapattım yanlışlıkla arkadaşlar ya. Maalesef ki. Yapacak bir şey yok. Çok güzel. altı dört yaptık arkadaşlar. Güzel abi. Güzel. dokuz dört yaptık. üç x'imi kullanmasın diyerekten buzlanma bastım. O da kendisi de makro bu arada arkadaşlar.
Güzel. Karakteri beğendim arkadaşlar. Zaten yani klasik yıldız askeri. Ama bu kostüm de gerçekten Android de cidden çok güzel duruyormuş arkadaşlar. Onu öğrendim ben. Evet. on ikiye yedi yaptık arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Hadi bakalım.
Let's go. Yeah.
Gayet güzel abi.
Like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit.
Hop.
If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Devam ediyoruz.
Got a weak mind. If you work eight hours, I'ma work nine.
on ikiye yedi şu an abi.
Shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big
Reis bitti mi maç? Bitti be. Küfür ediyor ya. Neyse. Eline sağlık. Buradan tikimizi atalım arkadaşlar. Bol şans. Evet, videomuz da bu kadarlık olsun. Chat. Sizleri seviyorum. on dört dakika olmuş zaten. Ee, şu efsane paketi açalım arkadaşlar. Ve bitirelim artık maçımızı, videomuzu ya. Ne diyorsunuz? Ee, özelliğimiz üç bin. Tamam abi. Tamamdır. Ee, arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarımızda, videomuzda görüşürüz. Arkadaşlar ve bay bay. Bu arada okullar da açıldı. Videomuz dört buçukta atıyorum, atıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bay bay.